Evet arkadaşlar. Ee, koronadan kaçtık. Ufak çaplı bir doğaya kaçtık. <laughs> Kızım kostümleriyle. Şöyle Kadirli'den hemen yukarı Toros Dağları'na doğru
Hadi kelebek, lol bebek geldi bak.
Savrun Çayı'na, şurada bakın Savrun Çayı akıyor. Savrun Çayı'nın hemen boyundan ilerlemeye başladık. Birkaç tane köy geçtik. İlibistanlı köyü var burada. Ee, oranın içinden hemen böyle tarla kenarlarına, şurada göstereyim.
Saçının köpeği adı. Anne saçının adı Panço olsun mu?
Şöyle tarlanın kenarından bir yol geliyordu.
Panço diye adını koyabiliriz.
Nehir kenarında. Hemen oraya döndük. Sonra bu muhteşem yeri bulduk. Şuradan su akıyor. Ondan sonra şöyle oturacak kütükler bırakmışlar. Bakın orada görünüyor kütükler. Ee, ondan sonra kendi masamızı koyduk. Çayımızı içiyoruz. Yemek yemeyeceğiz. Bakalım birazcık çay.
Ya neden yemek yemiyoruz?
Çünkü yemek getirmedik kızım.
Neden?
Yemek getirmedik bebeğim. Burası çok güzelmiş. Aslında burada kamp da yapılabilir. Burası bayağı geniş. Ağaçların altı bakın. Şöyle çınar ağaçlarının altında.
Ne?
Hadi kelebek çıkıyor.
Çok güzel bir yermiş. Duster'ımız da orada bekliyor bizi. Evet, doğada kamp alanı nasıl seçilir arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Evet.
Şimdi ben
Şimdi doğada kamp alanı seçmek için öncelikli olarak yani birkaç kriter var. Bunlardan bir tanesi,
Yeter. İyi var yeter.
yani benim kriterim <laughs> daha doğrusu ağaçlar olması, hamak bağlayabilecek, gölgelik, su seviyesinden yüksekte.
sen gelecek ama
Bakın şurada nehir geçiyor. Nehirden burası bir iki metre yüksektedir. Çünkü bir taşkın falan olabilir, su taşkını.
ben ne yapıyorum?
Yeter ya.
Hani gece yağmur yağar, bir şey olur.
Neden lazım?
Ondan dolayı biraz yüksekte bir yer tercih ederim her zaman.
Hadi.
Ondan sonra düz bir alan. Evet. Çadır kurulabilecek düz bir alan seçerim. Ee, hamak kurulabilecek yine ağaçların olmasını tercih ederim. Ve en önemlisi arkadaşlar su.
Zeynep teyze içme bana.
Yani bakın şurada bir doğal kaynak kaynağımız var.
Bundan oynar mısın? Hadi.
Hani bu çok önemli.
Gel bunu al Zehra.
Yeter kızım gel.
Gel gel. Bardağı bırak bunu al.
Hani böyle bir su kaynağı bulursanız mükemmel olur. Yani bidonlarla su taşımak zorunda kalmazsınız.
Tamam.
Evet bakın. Böyle güzel suyumuz var. Böyle yine ağaçların altında böyle bir alan yapmışlar.
Başbakan mavi hazır. Güzel.
Şöyle. Aracımız da burada. Hemen yanında tarlalar var.
İsim vermiyor mu? Al. İsim vermiyor mu?
Var. Bana. Al sana.
Evet şöyle gezdireyim. Ya buralara çok güzel hamak kurulur. Bakın bir sürü ağaç var. Hamak kurulur. Çadır bile kurulur. Şuraya hatta bir çadır kuralım mı diye düşünmedik değil. Şurası bayağı uygun bir yer. Suyumuz da var. Şöyle Savrun çayı akıyor. Masmavi.
Kalacak. Su var.
Evet arkadaşlar, şimdi bir de kadın gözünden kamp alanı nasıl olması gerekiyor onu soralım. Evet aşkım.
Şimdi uzun süre kalacaksak bir kere tuvalet önemli.
Sen.
Çocuklu anneler için yani.
Ya işte doğada tuvalet pek olmuyor yani. Doğada kendi tuvaletini kendin yapacaksın. Mesela şu arkadaki ağaçların <laughs> arasına bir yer yapıp yapacaksın.
Yavaş yavaş. Yani uzun süre olacaksın zaten ya da sabahtan akşama kadar kalacaksa muhakkak çocukların tuvalet sıkıntısı olabilir.
Yani
Yani buna yetişkinler de dahil. Ya bir de çok insan içi olmazsa çok güzel olur. Maalesef şey var böyle insanımızda böyle birinin oturduğunu görüyor.
Mavi.
Hani rahatsız eder mi düşüncesi olmadan yakınına gelebiliyor, mahremine diyeyim sana artık. Yani tamam hani herkes hmm, hani ister istemez yan yana olabilir. Çok da dip dibe girmeye gerek yok ya. Hani bir de yan taraftan gelen ya da işte öbür piknikçilerin müzik sesleri, mangal kokuları çok rahatsız edici olabiliyor yemeyene.
evet en son gittiğimiz evet en son gittiğimizde mesela koskocaman bir göl kenarında bir yer seçtik.
Gele gele.
Yani o kadar gölün kenarında yer varken adam gelip bizim dibimize giriyor yani ve müzik açıyor.
Buraya koysana anne şunları.
Doğadasın ya, doğanın sesini dinle.
Bunlar için de çok güzel
Güzel bir alan var. Kum var. Kumla istediği gibi oynayabilir çocuklar. Kızım beğendin mi burayı?
Evet beğendim.
Evet. Hem havalar biraz daha ısınınca şu
Yani çok tatlı hava.
Anne pijamamı oturabilir miyim pijamamla?
mis gibi derede suya girilebilir.
Oturabilirsin.
Çok yapabiliyorsun.
Kavak ağacı çok çabuk, e, eğer su varsa çok çabuk bitiyor. Şimdi buradan birkaç tane fide yaptık. Kızımla beraber dikeceğiz onu. İki tane daha yapayım.
Anne. Bakın.
Evet. Şimdi bunları
Şekeri.
Teşekkür ederim.
yalnız bunu keserken böyle pürüzsüz bir şekilde kesmeye çalışın. Şu şekilde.
Baba ben tatlı şey yapacağım.
Bunlar buralardan birkaç gün içinde hemen toprağa şey atacak, kök atacaklar. Ama bayağı sulak bir yer olması lazım. Şimdi şu dere kenarına dikelim bunları.
Nereden tatlı şey yapmaktan? Baba.
Gel bebeğim.
Önce tatlı şey yaparken nereden geçeceğiz? Buradan mı?
Şimdi gel canım. Bakın burası bayağı ıslak çünkü e, nehirden suyu alıyor. Bunları buraya böyle sokacağız. Yapacağımız başka bir işlem yok.
Baba.
Sen
Ben geçeceğim. Ben oradan buradan anlıyorum.
Tamam gitme. Evet. Şöyle gittiği yere kadar sokuyoruz. Tamam. Sonra bunu da şuraya sokalım. Tamam. Bunu da birazcık daha ilerisine sokalım. Evet. Bunlar muhtemelen ee, bir hafta içinde kök atar. Seneye de kocaman bir ağaç haline gelir.
Baba, baba hani gidelim.
Evet, siz de doğada bunları yapın arkadaşlar.
Biliyorum. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın baba?
Şimdi birazcık suyla oynayacağız kızım.
Gel gel. Çok ileri gitme.
Ondan sonra gideceğiz. Yine ağaçların altında. Böyle gölgeye geçeyim de.
Ben sen bunu sen ne ya?
Masmavi dere suyu akıyor.
Sen sen.
Gel gel. Gel.
Evet, burası da güzel bir yermiş.
Kedicik benim yanımda
Şöyle ağaçların altında.
Hop.
butterfly yap.
Yine hamak kurulabilecek alanlar var.
Ölçüm yapalım anne. Kelebek izi yapalım anne.
İnsanlardan da nispeten uzak. Burası da tercih edilebilir.
Arkadaşlar şimdi anne, babamla çatı bulaşık yapacağız.
Bakın bana kan- kanatlarım bile var.
Video çek. Gel.
Baba, nasıl istiyorsun?
Efendim kızım. Evet, al bakayım, at şimdi.
Ah. Hadi sen de yap.
Tamam.
Oh.
Hoppa.
Baba ben de büyükleri alıyorum.
Bir tane at, bir tane, bir tane at bebeğim.
Kafamıza gelmesin Zehra. Aferin.
Olmuyor.
Bak böyle yapacağım bak. Jump.
İşte.
<laughs> Al, al bak bak burada var bunu, at bakayım. At bakayım suya. Oh my god. Ne kadar güzel uzağa attın ya.
Wow. Sen yap.
Evet, harika bir yer bulduk. Tertemiz sular akıyor. Evet, buradan sonra da kampı bitirip gideceğiz arkadaşlar artık. Oh my god.